1071 yılı Ağustos ayı, fetih duaları sardı dünyayı. Dağlardan taşlardan duyuldu tekbir, Dedem Korkut cevap verdi, Allah bir. Altaylardan kopup gelen çığ gibi, saf tuttu yiğitler birer tığ gibi. Sanki Çin Seddi'nde 40 kürşattılar, canlarını yurt harcına kattılar. Bu savaşta sultan da bir, er de bir, şehitlere gökler de bir, yer de bir. İsteyen cennete koşar kol kola, istemeyen varsa uğurlar ola. Malazgirt Ovası tekbir sesinden, inledi sultanın tek bir sesinden. Allah diyen kalmaz geride canlar, şehadete önde koşan sultanlar. Oğuz atam gibi coştum, çağladım, kıratımın kuyruğunu bağladım. Şahit olsun bana Tanrı dağları, dişlerimle sökeceğim ağları. Ok gibi fırlayan bedenim olsun, ölürsem elbisem, kefenim olsun. Baş koydum bu yola, dönemem geri. Rabbim bize nasip etsin zaferi. Oklar sadağında, kılıçlar kında, deli bir vaveyla kopar yakında. Az kaldı yüreğim, az kaldı sabret. Allah'ın yardımı bizimle elbet. Ansızın vur emri geldiği zaman, oklar hedefini deldiği zaman, Anadolu yurt olacak millete, Türk soyu erecek kutlu devlete. At kişnemesinden, şehit kanından, deştikçe toprağın dört bir yanından, Malazgirt'ten şanlı tarih çıkacak. Kızıl elma yeni yurda akacak. Kös vurulsun, davul tokmak inlesin, tekbir seslerini yer gök dinlesin. Yiğitlerim hilal gibi yayılsın, keferenin nefesleri sayılsın. Aslanlar kükresin, şimşekler çaksın, kılıç şakırtısı gökleri yaksın. Değdiğiniz yerde kalmasın mecal. Helal olsun hakkım sizlere helal. Anadolu diye mühür kazılsın. Malazgirt aşkına destan yazılsın. Bizdik yarınlara vatan verenler, ak alnıma dua kılsın erenler.
Sultan Alparslan'ım, Türk oğlu Türk'üm, gök çadır altında söylensin türküm. Mirasımdır size bu kutlu belde, mahşere dek böyle taşıyın elde. Bir taşı oynarsa Anadolu'nun, sönerse ışığı Allah yolunun, bilinsin ki elim uzanır size. Gafilleri bir bir getirir dize. Solmasın alemde gülümüz bizim, şakısın cihanda dilimiz bizim. İlelebet Türk'ün olsun bu vatan, razı olsun bizden yüce Yaradan.